Devamı. Arkadaşlar bundan bir öncekini ben çekmişim. Ama durdurarak çekmişim. O yüzden tekrar video açtım. Düzenledim falan. Çok şey yaptım. O zaman bir like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapanlara kalp atıyorum. Devam edelim. Sabah olmuş. Olmaz olarmış keşke. Uyandın mı benim aşkım? Bu senin minderin olsun, ben kendime yeminle alıp geleyim. Dur. Buldum. Benim aşkım. Miau, acıktın mı? Tamam oturursan ben şeyi getireyim. Ah, mama kalmamış. Şimdilik su içsin o zaman. Aşkım mama kalmamış. Ben birazdan alıp gelirim, tamam mı? Şimdilik su iç bakalım. Ben şimdi alıp geleyim hatta. Sabah olmuş. Emily nerede ya? Ha, kimin umurunda? Emily. Emily. Aa, Emily nerede? Aa, market etmiştir herhalde. Neyse oturayım. Burayı neden değiştirmiş ya? Neyse. Benim telefonum nerede? Şu Emily'yi bir arayayım dur. Alo Emily, ne var? Neredesin? Marketteyim, kedi maması alıyorum, tamam. Ay market vermesene. Ne oldu? Şunları götürmeme bir yardım et ya, yoruldum. 4 tane mi aldın? Evet. Çok ağırlar. İşte oldu benim yok. Onu niye koymam? Şimdi katacağım o yüzden. Aşkım süt içtin mi? Al bakalım da yemin. Ağzına bir bardak daha süt getireyim. Al bakalım aşkım. Aç mısın? Açım. Git kendin ye o zaman.
Tavanlarda. Emine, bana yapmayacak mısın? Yapmayacağım, git kendin yap. Atıyorum buraya. Kim yıkarsa yıkasın. Umurumda değil artık. Çok yorgunum. Birazcık uzansam mı? Emine ne yapayım? Uzanıyorum. Kör müsün? Tamam, bir şey demedik. Demedin zaten, Allah Allah. Saat 9 olur akşam. Omzuna düşer. Gel. Gel canım benim. Şöyle dur. Hadi bakalım. Yat. Tamam. Uyu bakalım sen. Miau. Aa, telefon çalıyor. Alo. Alo kızım. Kızım mı gerçekten? Ne oldu? <laughs> Senin bir aslında kayıp kardeşin var.
Yani şimdi söyle söyle bunu soruyorsun. Ne zaman bulundu bari? 2-3 yıl oldu. Sen bunu ne zamandır neden bana söylemiyorsun? Şu kapıyı bir kapatayım. Kızım söyleyemedim. Nasıl söyleyemezsin ya? Kızım eşyalarını topla, seni almaya geliyoruz. Nasıl ya? Hayır. Yapacak bir şey yok kızım. Anne hayır. Ne oluyor? Anne hayır yapamazsın. Hadi kızım toparlan. Ne oluyor? Üstümü değiştir. Ne oluyor Mila? Hayır ya hayır. Hayır ya. Emil ne olur bir söyler misin? Benim kayıp kardeşim varmış ama annem bir şimdi beni almaya geliyorlarmış. Hayır gidemezsin. Gitmek istemiyorum zaten. Aa. Neyse. Lan telefon numaramız var. Buluşuruz. Ailen ne dediyse onu yapıyorsun. Ama sımsıkı birbirine sarılırlar. Acaba toplandı mı? Toplandı mı? Hayır. Toplan o zaman. Tamam ya bağırma. Ya bağırmasanıza kıza. Allah Allah. Sana ne? Sana ne? Bağırın bağırmam. Sana ne? <clears throat> Alayım bir telefonum çalıyor. Ah müdür arıyor. Alo. Kızım efendim hocam. Ailen gelmiştir. Hadi gidiyorsun. Hayır ya. Of. Gerçekten of. Merak etme yazışırız. Tamam. Çabuk toparlan. 15 dakikan var. Öf ya neden şimdi? <laughs> Kaç yıldır buradayım zaten. Arkadaşıma da çok alıştım. Ama neden? Koyayım hemen. Kaybedeceğim zaman.
Toplandım mı? Hayır, daha toplanmadım. Bu kedi senin mi? Hayır, Emily. Kediyi de al. Alacağım anne. Topla hadi. Topluyorum zaten. Kör müsünüz? Yardım eder bir insan değil mi? Ver şu kediyi. Mike numaram sana var mı? Var. Ay dur anne, kumu unuttuk. Bir dakika. Ama onu da aldık, hadi yürü gidiyoruz artık. Mike görüşürüz. Görüşürüz. Anne dur. Ne var hadi. Açın şunu. Şuraya koyun. Al şunu. Şunu şöyle hadi yürü.
Geldik şükür. Benim odam neresi? Göstereceğiz. Daha yeni geldik. Geç içeri. Burası senin odan. Kardeşim nerede? O içeride uzanıyor. E o da burada kalsın. Niye? Onun odası orada. Tamam ya, bağırmayın. Şu kedinin şeylerini ver bana. Şu kediyi yerleştirelim biz. Kedi tatlıymış ya, evet. Kedinin de böyle yatacağı yeri falan orası olur. Bu yem kabı. Böyle koyalım. Böyle. Ben de yerleşmeye başladım. Evet arkadaşlar, o zaman videodan bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.